Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun ya?
Şimdi kalk. Hadi yaz kalk. Kalk.
Yapayım mı? <laughs> Yaptım.
Hayır anneciğim. <laughs> Bak bana. Kalk.
Ne gülüyorsun ya?
Bak bana.
Ne gülüyorsun ya? Bak bak.
Hadi anneciğim bir kere daha yapalım.
Bilmiyorum.
Bak bana, bak bana. Kalk. Kalk. Hadi bir daha dene. Zaten kaç tane harf öğrendiniz şunun şurasında? Ay gözlerim yaşardı. Bak şimdi.
Ne yapıyorsun?
E'yi denedin olmadı. I değil dedik. A'nın üstüne A olmaz. Ne kaldı?